Anadolu'da eskiden beri tıbbi tedavinin yanında özellikle eski çağlarda insanlar hastalandığında lokalde yetişen aromatik bitkileri kullanmaktaydılar. Özellikle kekik, adaçayı bunların başında gelen aromatik bitkilerdi. Ki geçen yıl biz Mart ayında koronavirüs salgınları başladığında özellikle kekik ve adaçayının ciddi anlamda virüslere etkili olduğunu açıklamıştık. Ve bu konudaki bilimsel çalışmaların yoğun olarak olduğunu ve bunun devam ettiğini de dile getirmiştik. Oysa günümüzde sanki yeni bir şey keşfedilmiş gibi Amerika'dan, Almanya'dan, Avrupa'nın pek çok yerinden koronavirüse kekiğin ve adaçayının etkili olduğu konusunda yayınlar çıkmaya başladı. Oysa ki Türk bilim adamları bunu zaten çok yıllar önce açıklamışlardı. Özellikle adaçayının yapısında olan sineol, pinen gibi uçucu yağlar özellikle virüsler için çok çok etkili, bakteriler için çok çok etkili, mantarlar için etkili. Yani dolayısıyla aslında biz bitkinin kendi savunma mekanizmasını kullanmış olduğu ortamında bulunan bakteri ve virüsleri öldürmek için, onları kontrol almak için, altına almak için kendi üretmiş olduğu yağları biz hastalandığımızda kendimiz için kullanıyoruz. Aslında doğayı taklit ediyoruz. Ki doğanın taklidi konusunda Anadolu coğrafyası aromatik bitkilerden çok zengin. Ve son yıllarda özellikle çörtük yağı ile ilgili ve çörtük yağı ile birlikte adaçayı yağı ve kekik yağı karışımları ciddi anlamda mikrop öldürücü etkilerinin olduğu ortaya konulmuş durumda. Ve pek çok tıbbi makaleler bu konuda yayınlanmış durumda. Biz özellikle koronavirüs salgınları sırasında özellikle kekik ve adaçayının ciddi anlamda hem tedavi gücünün olduğu hem virüsleri sitotoksik etkisiyle öldürdüğü hem diğer taraftan onların replikasyonunu engellediği, çünkü özellikle RNA virüsleri hızlı bir şekilde Kekik olsun, adaçayının olsun aktifleriyle hem sterilize ediliyor, öldürülebiliyor hem de çoğalması engellenebiliyor. Yani hem bulaşmayı engellemek hem de tedavi süreçlerinde adaçayı ve kekiği hem çaylarını kullanıp tüketebilirler hem de diğer taraftan uçucu yağlarını inhalasyon yoluyla veya sürerek kullanabilirler. Adaçayı dünya ölçeğinde ciddi anlamda Rusya ve Amerika adaçayı üretimine hakim. Ama bunun yanında çeşitlilik anlamında ve Salvia fruticosa dediğimiz Anadolu adaçayı ve özellikleri anlamında aslında Türkiye bu konuda çok üst sıralarda. Şu anda üretim bakımından dünyada 4. 5. sıralardayız ama Türkiye gen kaynaklarını ve arazilerini kullandığında ve susuz yetiştiği için özellikle adaçayı konusunda önümüzdeki yıllarda ciddi sıçramalar yapacaktır. Kekik'te olduğu gibi adaçayında da dünya özellikle üretiminin %70-75'lerine varan hakimiyetini sağlayacaktır. Ki bu konuda ciddi anlamda insanların bilinçlenmesi gerekiyor. Çünkü hem kendi sağlığımızı koruyoruz hem de ülkemizi kazandırmamız gerekiyor. Toplamda biz şu an 900 dekarlık alanda adaçayı üretimi yapıyoruz. Bu konuda Türkiye'de adaçayı üretimi konusunda zannediyorum en üst sıralardayız. Bunun hem uçucu yağını üretiyoruz hem diğer taraftan kurularını üretiyoruz ki bunlar çay yapımında kullanılıyor. Özellikle Salvia fruticosa'nın Anadolu adaçayı dediğimiz türün içeriği yüksek olan birkaç çeşidini şu anda alanımızda da üretmiş bulunmaktayız. Bir şekilde bunu tarlalarımızda, arazilerimizde lokalize edip bunun kültürünü yapmaya çalışıyoruz ve şu anda çoğaltmaya başladık. Önümüzdeki yıllarda çok daha kaliteli, içeriği çok daha zengin, antimikrobiyal özellikleri çok daha fazla olan adaçayı üretimlerine başlamış olacağız. Yağı var. Susam yağı var. Bronşları falan da temizler onlar.